Evet. Belki de hocam şey de var artık.
Pazarlayamıyoruz.
Disiplinler birlikte çalışmak zorunda. Yani mühendisseniz sadece kendi alanınızda çalışmak yetmiyor.
Evet, çok.
Hani o diğer alanlardan da anlamak gerekiyor ve o alanlardaki iyi iyi insanlarla da birlikte çalışmayı öğrenmek gerekiyor. Takım oyuncusu olmak lazım.
Şimdi inovasyondan bahsediyoruz.
Doğru.
Hı hı.
İnovasyon hani tek başına olan bir şey değil. Ekip çalışması ve artık dediğiniz gibi disiplinler arası çalışmalar. Mesela tıp var. Tıpta işte doktor arkadaşlarımız geliyor.
Hı.
Bizim şöyle bir problemimiz var. Nasıl çözebiliriz? Bunu işte mühendisle beraber mesela şimdi sensör teknolojisi aldı başını gidiyor. Yani o kadar çok her yere.
Evet, her yanımız sensör. Yakında çip dolu olacağız ve sensör dolu.
Mesela bir ürolojiyle alakalı bir problem vardı.
Heh.
Geçen gün hatta tartıştık. Yani bunu hangi sensörle çözebiliriz acaba? İşte burada doktorlarla mühendislerin birlikte çalışması gerekiyor.
Mühendis giriyor. Evet. Peki dünyada hocam nereye gidiyor?
Şimdi mesela robotlar cerrahi işlem yapıyor.
Hı.
Tabii.
Hı hı.
Yani her alanda
Otomasyon.
otomasyon, fabrika otomasyon sistemleri, pizza dağıtan robotlar,
Dronlar, dronlar.
Dronlar, her tarafımızda dronlar var.
dronlar her tarafta. Yani bunlar tabii o robot falan deyince, söyleyince makine mühendisliği, elektrik, elektronik alanı ve bilgisayarın yani bir ortak yani he,
Elektrik elektronik soran bir arkadaşım vardı. Can Deniz, bak Can Deniz Kutlu. Elektrik elektronik acaba iş var mı diye sorulacak alan değil elektrik elektronik. Çok temel, çok güçlü müfredatı olan, çok güçlü işleri olan.
çok temel bir alan. Evet, çok temel bir alan. Bilgisayara kayabilir, bilgisayara kayabilir.
Ee,
Yani özellikle donanım alanında çok güzel şeyler yapabilir. Zaten yazılımı da kendi yani yazılım konusunda da kendisini geliştirip çok güzel ürünler üretebilir. Ayrıca şunu söyleyeyim. Mesela biz şu anda şeylerden bahsederiz. İşte arabanın beyni, yani oradaki elektronik aksam ve onun yönetimi.
Hı hı.
Uçağın komuta kontrol sistemi.
Evet.
Ya da bahsettiğimiz işte akıllı tarım, yani nemi ölçüyor, yağmur şey bakıyor,
Evet. Toprağın mineralini ölçüyor, eksik mineral tamamlıyor.
tam evet bir şey gübre verilmesi gerekir mi vesaire.
Hı hı.
Yani bu tür şeyler mesela elektronikçilerin de yapabildiği ortak alanlarımızdan bir tanesi. Ayrıca yurt dışını düşünen arkadaşlar için mesela çip tasarımı yapma, çip tasarımı ve benzeri konularda da bizim ortak alanımız oluyor. Bilgisayar mühendisleri, elektronik mühendisleri. Yani bizim alana kayabilirler, rahatlıkla çalışabilirler.
Hı.
Şey sıkıntı değil yani.
Yani alanlar arası geçişler de çok mühendisliklerde. Onu anlamanız için bunları konuşuyoruz aslında.
Tabii bir mühendis her şeyi yapabiliyor aslında şey olarak.
Hani böyle staff böyle roller yok hani hemşirenin yaptığı görev tanımı belli, görevinin sınırları belli.
Evet.
O da geliştirebilir, bilimsel çalışmalar yapabilir ama genel hatlarıyla belli. Mühendislikler artık tüm mühendislikler için sınırlar kayboluyor.
ve alanlar birbiriyle entegre oluyor.
Evet.
Değil mi? Başka bir tarafa doğru gidiyor yani.
Kesin.
Yani bizim için sadece okuduğunu anlayabilen insana ihtiyacımız var. Hangi neyi okursa okur, makina mühendisliği alanından olur, inşaattan olur. Mesela bilgisayar mühendisi her alanın mühendisidir. Çünkü maliyenin otomasyon sistemini yaptığınız zaman maliyenin işleyişini öğrenmiş oluyorsunuz. Onu bilgisayar koduna döküyorsunuz. Hastane otomasyonu yaptığınız zaman hastanenin işleyişini öğreniyorsunuz. Onu şeye döküyorsunuz, koda döküyorsunuz.
Hı hı.
Ya da bir mesela hemogram ölçen cihaz yaptığınız zaman oradaki tıbbi altyapıyı öğrenmiş oluyorsunuz. Biyokimya vesaire.
Hmm.
Yani siz her alan, evet, tüm
Tüm sektörlerde çalışabiliyor aslında, değil mi?
Evet.
Hı hı.
sektörlerde çalışabiliyor. Yani sizin bir mesleğiniz yok. Yarın nerede çalışacağınızı kim bilir? Yani hangi alanda program üreteceğinizi Allah bilir yani.
Evet. Katılıyorum Tifex. Yani bu ülkeye üretim lazım, üretim demişsin. Mühendisliğe gereken değeri vermeleri lazım. Evet, buna üzülüyorum, söylüyorum da. Tamam, sağlık bölümleri çok kıymetli. Biz burada çok sağlık bölümü anlattık. Ülkenin OECD rakamlarına göre sayılarımız çok düşük. Orada iş daha var. 20 yıl boyunca da iş olmaya devam edecek. Ama mühendis olmayı isteyen bir arkadaşıma da zorla tıp yazdırmasınlar artık. Hani mühendislik çok kıymetli bir iş.
Ya bu evet. Yani şimdi bir mesleği yapıyorsanız her şeyden önce severek yapacaksınız.
Geleceği inşa edecek.
Yani arkadaşlarımız bir meslek seçerken yani sırf hani sektör iyiye gidiyor, şu anda sektör çok hani canlanmış durumda diyerek meslek seçmesinler.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela matematiği çok seviyorsa, problem çözmeyi seviyorsa mühendislik.
Evet.
Yani tıp hani insanlarla uğraşmak var hani ve olumsuz sürekli hasta insanlarla uğraşmak var.
Evet.
Yani kan görünce mesela şey yapıyorsa
Ya insanın hayatına çok bu kadar dokunan hani birebir ilişkide olmak istiyorsan tabii ki seç ama zorla seçme yani.
evet zorla seçmesinler. Yani
Hı hı.
Yani onun nöbeti var.
kesinlikle hani nöbeti tabii
Yani şey yükü hafif bir meslek değil aslında
Evet.
değil. Hani
Evet.
doktorluk yani.
mühendislik çok mu zor?
Evet.
Hani tıp alanında okumak daha o da hem eğitimi zor
Evet. Mesela 3000 <chuckles> 3000 yapmış çocuk. Annenin söylediği şey işte 2500 yapmış. Ölü tercih olur ama bak tıp yaz.
ama çocuk şimdi çok tanıdığımız var.
Mühendislik istiyor çocuk. Diyor ki ölü tercih. Neresi ölü tercih? Yani mühendislik dediğin iş global, tüm dünyada çalışılabilecek, üretimle direkt ilişkili müthiş bir iş hani.
Şimdi sağlıkta tıpta şöyle her yerde çalışamıyorsunuz.
Hı.
Yani yurt dışına veya yurt dışında okuyup Türkiye'ye geldiğinde denklik
Sınavlara geçmeleri gerekiyor.
Hı hı.
sınavları var. Yani mühendislikte hiç öyle bir şey yok. Yani burada mühendislik oku, git yurt dışında Almanya'da, Hollanda'da nerede istiyorsan çalış.
Mühendisliği yapabiliyorsun.
Yeter ki yabancı dilin olsun.
Hmm.
Yani
Yani o yüzden tüm mühendislik bölümlerine giren arkadaşlarım dili mutlaka çözecekler. Hani bu global bir iş
evet,
Onu hemen orada gireyim.
arkadaşlar bakın. Hı.
Biz bu dilin önemini bildiğimiz için müfredatımızı her dönem 4 kredilik 4 saatlik İngilizce dersleri koyduk. Her dönem.
Herkese öğreteceksiniz yani.
Herkese İngilizce öğreteceğiz. Çünkü mesleğimizde yani biz Türkçemizi seviyoruz. Ya Türkçemizi yaşatacağız.
Hı hı.
Canlı tutacağız ama herkese iki dil, yani İngilizceyi öğreteceğiz. İngilizce bileceğiz ki mesleğimizde başarılı olalım.
Evet. Başka türlü olmuyor.
Dünya toplumuyla entegre olup onlarla iletişime geçmeden ne satacağız onlara yani?
Evet. Şimdi endüstri mühendisliği soracağım birazdan Rabia, merak etme. Şimdi şunu da unutmayın arkadaşlar. Pandemi şunu gösterdi ki tüm dünya ülkeleri ile arasında gerçekten sınır yok. Hani bir şey geldi ve bütün sınırları ezdi geçti. Hepimiz aynı konumdayız. Ben o yüzden bu dönemi, bu şeyi, hani matbaayı bulmak kadar önemli bir devrim dönemi olarak düşünüyorum. Yani sizler eğer becerip de kendinizi global hale getirirseniz çok büyük fırsatlarınız olduğunu düşünüyorum.